Meslektaşımız olan Murat Onur'un tabii ki sünnet düğünündeyiz. Şu anda yanımızda değerli milletvekilimiz Mustafa Arslan bulunuyor. Öncelikle vekilim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim efendim.
Allah afiyet versin.
İyiyim, sağ olun.
Allah afiyet versin.
Sizi bu tür davetlerde çok fazla görmeye başladık. Neler söylemek istersiniz bu tür davetlere katılma?
Şöyle e, bizim geleneğimizde var, örfümüz, adetimiz böyle. Mutluluklar paylaşıldıkça artıyor. Üzüntüler e, paylaşıldıkça azalıyor. Biz de hemşerilerimizin mutlu günlerinde hep yanlarında olmak istiyoruz. İşte bugün e, Tokat'ta, Turhal'da, Erbaa'da birçok düğüne de katılacağız bu şekilde. Murat kardeşimizin de evladının e, sünnetine iştirak ettik il başkanımızla, Cüneyt Bey'le beraber. Allah hayırlı uğurlu etsin. Rabbim e, büyük düğününü de göstersin, mürüvvetini de göstersin. Evlatlarımıza hayırlı ömürler versin. Onlara acılar göstermesin, annelerine, babalarına. E, tebrik ediyoruz. E, böyle güzel günlerde hep beraber olmayı Rabbim bizlere nasip etsin diyoruz.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Efendim bir de yanımızda Tokat AK Parti İl Başkanımız tabii ki Ali Özer bulunuyor. Başkanım nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizlere de kolay gelsin. Zor zamanda hizmet ediyorsunuz. Allah yardımcınız olsun.
Evet. Başkanım, bugünkü sünnet düğünüyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Murat Onur kardeşimize, e, çocuğuna inşallah e, daha büyük düğününü görmeyi Allah nasip etsin. Biz de kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın, hemşerilerimizin güzel günlerinde, acı günlerinde yanlarında olmaya it- itina gösteriyoruz. Allah razı olsun sayın vekillerimiz de kendi aramızda, ilçemizde iş bölümü yaparak tüm ilçeleri de kapsayacak şekilde Sayın Vekilim az önce görmeye başladık dediniz ya, ona da istinaden cevap vermiş olayım. Aslında geldik geleli herkes sahada, bazen Mustafa Bey Tokat'ta oluyor, bazen Cüneyt Bey oluyor, bazen Yusuf Bey oluyor, bazen ben oluyorum, bazen ilçe başkanım oluyor. Kendi aramızda ilin tamamını kapsayacak şekilde program yaptığımız için bazen bazılarımız gözükmeyebiliyoruz ama biz hep sahadayız.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, kolaylıklar diliyorum size.
Sağ olun efendim.